Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuza hoş geldiniz. Bugün yine konumuz çarpma. Bu sefer yine 3 basamaklı sayıları yapacağız. Şöyle nereye gidiyorsam 563 ile 111'i çarpacağız. 1 kere 3 3. Şöyle. 1 kere 6 6. 1 kere 5 1 kere 5 5. Şimdi 1 kere 3 3. 1 kere 6 6. 1 kere 5 5. Şimdi 1 kere 2 1 kere 3 1 kere 3 3. 1 kere 6 6. 1 kere 5 5. Uf, fazla. Neyse, şimdi yine toplayacağız. 3 3'ü direkt aşağı indir. 6 7 3 9 5 6 3 14. 14'ün 4'ü elde var 1. Azıcık 6 neyse. 5 6 11 11'in 11'e 1 eklersek 12, 12'nin ikisi elde var 1. Bu da 6 oluyor. 62.493. İzlediğiniz için teşekkürler. İsterseniz de abone olun, isterseniz de like atın. O size kalmış. Hadi bay bay.